Her şey tek bir şehirle ilgiliydi: Kudüs. Yüzyıllarca süren, Doğu'yla Batı arasında gidip gelen bitmek bilmez bir mücadele. Ve bu mücadelenin tam kalbinde tarihin akışını değiştirecek bir adam vardı. Gelin bu hikayeye birlikte dalalım.
Şimdi sahneyi bir kuralım. Düşünün, Birinci Haçlı Seferi'nin üzerinden neredeyse bir asır geçmiş. Avrupalı şövalyeler kutsal topraklara gelmiş ve kendi krallıklarını kurmuşlar. Kudüs'ü, kaleleri, her şeyi kontrol ediyorlar. Yani bölgenin tüm dengesini, siyasi haritasını tamamen değiştirmiş durumdalar.
Peki bu kadar sağlam kurulmuş bir düzen nasıl oldu da yıkıldı? Nasıl kaybettiler? İşte bu sorunun cevabı basit bir askeri yenilgiden çok daha fazlası. Bu stratejinin, siyasetin ve evet, tek bir liderin sarsılmaz iradesinin hikayesi.
Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bütün bu hikaye aslında hiç mi hiç asker olmak istemeyen bir adamla başlıyor. Evet, yanlış duymadınız. İslam dünyasını birleştiren, Haçlıları kutsal topraklardan süren o efsanevi komutan var ya, işte o aslında savaş meydanlarından çok kütüphaneleri, o sessizliği seviyordu.
O dönemin genel tablosuna şöyle bir hızlıca bakalım. Haçlı Seferleri dediğimiz şey, Batı Avrupa'nın kutsal toprakları kurtaracağız sloganıyla başlattığı ama tabii ki arkasında siyasi ve ekonomik hedeflerinde olduğu devasa bir hareketti. Bunun sonucunda ne oldu? Yakın Doğu'da Urfa, Antakya, Kudüs gibi merkezlerde Latin devletleri kuruldu ve bölgeye yerleştiler.
Ve işte burada karşımıza müthiş bir tezat çıkıyor. Bir tarafta ortak bir dini amaç etrafında birleşmiş, hedefleri net, organize olmuş Haçlılar var. Diğer tarafta ise kendi içinde didişen, güç mücadeleleriyle zayıflamış, paramparça bir İslam dünyası. İşte bu dağınıklık, bu iç rekabet, Haçlıların o topraklarda neredeyse bir asır boyunca tutunabilmesinin en temel sebebiydi aslında.
Ve bu parçalanmış dünyanın ortasında sahneye Selahaddin Eyyubi çıkıyor. Ama hiç de bizim beklediğimiz gibi değil. Hani böyle doğuştan savaşçı, hırslı bir prens falan değil. Tam tersi, o bir ilim adamı.
Hatta bakın dönemin tarihçileri onun için ne diyor? İnzivaya çekilmekten, ilim meclislerinde bulunmaktan büyük bir zevk duyardı. Yani adamın asıl tutkusu kitaplar, bilgi, kılıçlar ve fetihler değil. Ama işte kader onu hiç mi hiç istemediği bir yola sürüklemek üzereydi.
İşte o an 1164 yılında geliyor. Amcası General Şirkuh, Mısır'a bir sefer düzenliyor ve sen de geleceksin diye ısrar ediyor. Bu, Selahaddin'in kendi iradesiyle verdiği bir karar değil, tamamen bir zorunluluk. Ama amcasının bu ısrarı, onu kütüphanesinin o huzurlu sessizliğinden alıp Mısır'ın yakıcı çöllerine, savaşın ortasına atıyor. Ve bu karar sadece onun değil, tüm Orta Doğu'nun kaderini değiştirecek.
Mısır o dönemde tam bir cadı kazanı. Fatimi devleti zayıflamış, vezirler sürekli birbirinin kuyusunu kazıyor, Haçlılar da bu zayıflıktan faydalanmak için kapıda bekliyor. Selahaddin işte bu kaosun tam ortasına düşüyor ve bu tecrübe onu bir alimden usta bir komutana, bir stratejiste dönüştüren ateşten gömlek oluyor. Bu süreç yıllar süren dev bir satranç oyunu gibi aslında. Üç büyük sefer var. 1164'teki ilk sefer, Selahaddin'in savaş meydanına ilk adımı. Potansiyelini ilk kez orada gösteriyor. Ama sonraki her seferde o ve amcası Şirkuh sadece Mısırlı rakipleriyle değil, onlara destek veren Haçlı ordularıyla da savaşmak zorunda kalıyor. Düşünsenize ne kadar karmaşık bir ortam. Selahaddin burada sadece kılıç sallamayı değil, diplomasiyi, sabrı ve en önemlisi doğru anı beklemeyi öğreniyor.
Bu seferler içindeki en çarpıcı anlardan biri de Elbabeyn Muharebesi. Şöyle bir sahne düşünün. Selahaddin ve Şirkuh'un ordusu düşmana göre sayıca o kadar az ki umutsuz bir durumdalar. Orduda geri çekilelim sesleri yükseliyor. İşte o anda Selahaddin ordunun merkezini komuta etme sorumluluğunu alıyor ve dahiyane bir plan yapıyor. Merkezi sanki bozguna uğramış gibi geri çekiyor. Düşman tabii bu yemi yutuyor ve peşlerine takılıyor. Ama bu onları doğrudan Şirkuh'un kanatlarda kurduğu ölümcül bir pusuya çekiyor. Bu zafer Selahaddin'in sadece cesur değil, aynı zamanda ne kadar zeki ve kurnaz bir stratejist olduğunun da ilk büyük kanıtı.
İşte o geri çekilme tartışmalarının yaşandığı gergin savaş meclisinde komutanlardan Şerefeddin Bozkuş ayağa kalkıp bu tarihi sözleri söylüyor. Mısır gibi bir ülkeyi kafirlere teslim mi edersiniz? Bu ateşli konuşma moralleri bozulan herkesi bir anda kendine getiriyor ve savaşma azmini körüklüyor. Bu da bize o anki kararlılığın ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor. Mısır'ı kontrol altına aldıktan ve Suriye ile birleştirdikten sonra Selahaddin artık İslam dünyasının tartışmasız en güçlü lideri. Güç birleşti ve şimdi gözünü nihai hedefe yani Kudüs'e dikmişti. Hıttin Muharebesi de işte o hedefe giden yolun anahtarı olacaktı. Peki fitili ateşleyen ne oldu? Selahaddin'in harekete geçmesi için aradığı o son kıvılcım, Kerek Kalesi'nin meşhur Hırçın Lordu Reynald de Chatillon'dan geldi. Arada bir ateşkes var, bir barış anlaşması var. Ama Reynald bunu hiçe sayıp savunmasız bir Müslüman ticaret kervanına saldırıyor. İşte bu bardağı taşıran son damlaydı. Selahaddin artık yeter dedi ve ordusunu topladı. Selahaddin'in Hıttin'deki planı acımasız olduğu kadar dahiceydi de. Düşünün, doğanın kendisini bir silah olarak kullanıyor. Haçlı ordusunu bilerek ve isteyerek su kaynaklarından uzağa, o kurak araziye, Taberiye Gölü yakınlarındaki Hıttin tepelerine çekiyor. Yetmiyor, kuru otları ateşe verdiriyor. Bir yanda boğucu duman, bir yanda Temmuz sıcağı, bir yanda da o ağır zırhların içinde saatlerce yürüyen ve susuzluktan kırılan Haçlılar. Savaş daha başlamadan bitmişti aslında.
Ve sonuç, Haçlılar için tam bir felaket. O gün Kudüs Krallığı'nın neredeyse bütün ordusu tarih sahnesinden silindi. Suya ulaşmaya çalışan bitkin şövalyeler Selahaddin'in ordusu tarafından çembere alındı ve yok edildi. Kudüs Kralı Guy de Lusignan da dahil olmak üzere yüzlerce soylu esir düştü. Bu bir devrin sonuydu. Hıttin'deki zafer sadece büyük bir muharebenin kazanılması değildi. Çok daha fazlasıydı. Bu zafer Haçlıların bölgedeki askeri bel kemiğini kırmıştı. Artık kalelerini, şehirlerini savunacak askerleri bile kalmamıştı. Selahaddin için Kudüs'e giden yol artık sonuna kadar açıktı. Bu zaferin ardından yaşananlar ise adeta bir çığ gibiydi. Bakın şu rakama, 52. Hıttin Muharebesi'nden sonraki sadece birkaç hafta içinde tam 52 Haçlı şehri ve kalesi Selahaddin'e teslim oldu. Bu inanılmaz bir hız. Hakka gibi hayati bir liman şehri, Taberiye gibi stratejik bir kale, Beyrut, Yafa, Gazze. Neredeyse bir asırdır Haçlıların kontrol ettiği bütün kilit noktalar, domino taşları gibi bir bir devriliyordu. Haçlı Krallığı, kelimenin tam anlamıyla gözlerinin önünde eriyip gidiyordu. Ve sonunda takvimler 20 Eylül 1187'yi gösterdiğinde Selahaddin'in ordusu Kudüs'ün surları önündeydi. Şehir kısa bir kuşatmanın ardından teslim oldu. Ve Selahaddin tam 88 yıl sonra Müslümanlar için çok kutsal bir gün olan Miraç Kandili'nin yıl dönümünde 2 Ekim'de o şehre zaferle girdi. Bu onun hayatının en büyük başarısı, mücadelesinin zirve noktasıydı. Ama Selahaddin'in zaferi hikayenin sonu değildi. Aksine hem doğuda hem de batıda nesiller boyu sürecek bir mirasın başlangıcıydı. Peki tarih onu bugün nasıl hatırlıyor? Bu sorunun kolay bir cevabı yok aslında. O kimdi? Dağınık bir ümmeti birleştiren bir kahraman mı? Kutsal şehri geri alan bir fatih mi? Yoksa Batı için zamanın ötesinde unutulmaz bir düşman mı? Müslümanlar için o, birliğin sembolü, bir kahraman. Batı içinse uzun yıllar boyunca hem adaletine saygı duyulan bir düşman hem de Haçlı ideallerini yerle bir eden bir fatih olarak görüldü. Bu zaferin Batı hafızasında ne kadar derin bir iz bıraktığını gösteren çok çarpıcı bir anekdot var. Yüzyıllar sonra Birinci Dünya Savaşı sırasında İngiliz General Allenby, Kudüs'ü Osmanlılardan aldığında Selahaddin'in türbesine gidip "Haçlı seferleri şimdi bitti Selahaddin" dediği rivayet edilir. Düşünün, 700 yıldan fazla zaman geçmiş ama o zaferin yarattığı etki hala taptaze. Sonuç olarak Selahaddin'in hikayesi bize şunu gösteriyor. İlim meclislerini savaş meydanlarına tercih eden o gönülsüz genç adam, tek bir birey olarak günün sonunda hem coğrafyanın haritasını hem de tarihin hafızasını tamamen yeniden şekillendirebiliyor. Onun hayatı bir alimin sabrının ve zekasının en güçlü orduları bile nasıl dize getirebileceğinin en unutulmaz kanıtlarından biri olarak bugün hala bizimle.